Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar ve yeni güncelleme geldi zaten biliyorsunuz. Çektim videosunu ve bu yeni güncelleme ile birlikte arkadaşlar Battle Royale'de Kamehameha geldi arkadaşlar. Ama şey gelmedi. Battle Royale gelmedi. Ona 4 gün sonra gelecek. Battle Royale'de Kamehameha geldi ve biz de oynayacağız. Tabi bildiğiniz gibi Dragon Ball'a Fortnite'e şöyle bir dakika. Bildiğiniz gibi Fortnite'te bir sürü Dragon Ball karakterleri geldi. Ve Cell de geldi. Cell de biliyorsunuz Kamehameha kullanabiliyor. Goku Black de kullanabiliyor ama onun Kamehameha'sı başka bir auraya sahip. Biz de hocam Cell'le Kamehameha'mızı bir yardırış yapacağız. Sonrasında birlikte şey yapacağız arkadaşlar. Mağazada bakın. Mağazada herhangi bir şey satın almadan önce Dragon Ball'da var. Herhangi bir şey satın almadan önce Dragon Ball'u yazarak meyveyi de sıkabilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. Keyif seyredelim. Yardıralım. Hadi bakalım. Şimdi oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi artık haritada her yerde kadim kuleler var arkadaşlar. Ve tam şurada da sayaç var. Evet, sayaç. Şimdi oyuna geçeceğiz. Kamehameha'yı bulacağız. Sonra yardırışımızı sergileyeceğiz. İnşallah yani. Hadi bakalım. Öyle de olur, olmayabilir. Hadi bakalım. Sosyete bakalım. Hocam şimdi şuradaki Ütopya şehrine gideceğiz. Tamam mı? Öyle bir yerde şimdi sergileyeceğiz. Tamam mı? Kamehameha olsun. Evet, tek istedim. Şöyle. Ay, pretty interesting. Hemen Josie. Şöyle alayım. Hocam silah alalım ya. Silah silah en iyi fikir ya. Silah. Silah istiyorum yani. Peki. Silah en iyi şeydir. Şeydir. Hocam bak onu böyle olmasıdır. Güzel. Çok güzel. Buradan böyle şey yaptık. Allah belanı. Şimdi kullanalım. Allah belanı versin, ne var orada?
Kamehameha. Sağ olasın, eyvallah. İki kilimizi de aldık. Diyeceğim. Olmasın. Hocam. Şöyle direkt aldık. Ağacımızı. Ve gidiyoruz bakalım. Var mı? Bir adam var. O ne gibi davranıyor? Bot gibiymiş. Yok hocam, bot gibi davranmıyor. Bot gibi davranıyor. Tamam, yerisi ya. Sıkıntı yok. Hocam sıkıntı yok. Tamam mı? Sıkıntı yok. Lan bir dur ya. Kamehameha! Çok iyi ya. Tamam, çok iyi. Şöyle direkt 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 direkt. Bir çıkınca yüzüm daha da bok gibi çıktı ya. Bak. Tamam. Yerine şunu şey yapalım. Şöyle. Evet, çok iyi. Kamerayı buraya koyuyorum. Hadi bakalım gidelim. Direkt aldım. Şöyle direkt aldım hocam. Şöyle direkt aldım. Bildiğiniz gibi. Şöyle direkt aldım. Şöyle. Tamam mı? Tamam. Tamam. Gerisi güzel. Gerisi güzel. Efendim. Tamam, geliyorum. Şöyle. Güzel. Çok güzel hocam. Çok güzel. Şimdi bak. Bunu ben direkt alacağım. Şöyle şöyle şöyle. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl can ya? Bu büyük top için bu can yeter mi ya? Neyse iyi. Şunu da aldık. Bu da güzel. Hocam. Başka var. Başka şey yapalım. Hocam şunu ben direkt almak istiyorum. Almak istiyorum. Direkt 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 direkt. Şunu direkt alalım. Şöyle direkt alalım. Hadi bakalım. Gidelim. Nereye gidiyorum hiç belli değil ki. Hadi bakalım gidelim.
Ya adam gibi var. Ya kaçamıyorum. So performance. Dur bir dakika, orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir fight var. Fight görüyorum hocam. Doğru mu? Bir dakika, hızlıca hızlı. Oo, bak oraya çok güzel Kamehameha çekilir hocam. Hadi bakalım. Kamehameha. Allah, Kamehameha çekemedik oraya ya. Neyse şunu alalım. Hocam seni şöyle bir aldım. Tamam mı? Sakin sakin. Hepinizi aldım. Şunu direkt aldım hocam. Direkt açtım. Direkt açtım. Çok güzel. Hocam bundan sonrasını rahatlama zamanı. Seviyoruz oyunu. Şimdi ilk onda olsun, sonra gerisi mükemmel hocam. Birileri de gelmesin bana. Geldiği zaman kaçacağım zaten. Sonrasını böyle biliyorsunuz zaten. Amacımızı gerçekleştirdik. Birinci amacımızı, ikinci amacımızı gerçekleştireceğiz. Sonrasında full oyunu salıyoruz. Direkt herhangi bir adamı görürsek onu dalıyoruz. Hadi bakalım. Ona dalıyoruz zaten. Evet. Ama biraz kadar ceza vereceğiz. Anladınız, anladınız siz. Öyle böyle. Direkt gidelim hocam. Arkadaşlar bilmiyorum. Çarşamba günü video gelmez ama perşembe günü video verecek. Haberiniz olsun. Video da gelebilir. Dragon Ball T Breakers'tan gelecek. Yeni Raider geldi ya. Yeni Raider gelecek ya. Broly Dragon Ball Z. Onu zaten biliyorsunuz. Onunla bir yardırmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi umarım yardırırız hocam. Bu adamlar bize sataşmazsa zaten. Formumuza dönüşürsek güzel olacak bizim için. Hadi bakalım geçelim. Zaten Broly'nin 3 tane formu var hocam, değil mi? Öyle. Uşağım hocam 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 ben şimdi buna bulaşmaz mıyım? Ben şimdi buna Bak bak yalvarıyor ya adam. Ame ame. Çok güzel ya, çok güzel. Vursan da ölecekti yanında. Neyse. Onu çok istedik. Bu da güzel. Neyse gidelim. Şunu bir döndürelim. Hadi bakalım.
Hocam bu nasıl dağlar ya? Bu nasıl dağlar ama? Arkadaşlar bu nasıl dağlar? Epic Games nasıl dağlar? Bizim şeyde var ya. Obo sağ. Bizim şeyde bizim şeyde var ya, bizim çıktılarda var ya. Böyle dağ, bu şekilde dağlar yoktu arkadaşlar. Evet. Güzel, güzel, çok güzel. Abo orada ne? Arkadaşlar orada ne fark dönmüş ya? Bakarız. Diyeceğim de şimdi. Adamlar ölmüyor. Evet, kadın kuleyi görüyorsunuz. Neyse. Bekliyoruz. Bakacağız. Göreceğiz. Allah belanı versin ya. Kimse. Bu adam eşeğimek de çok sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar birisi var sanırsam, doğru mu? Sen mi? Sen miydin? Sen miydin abi? Tamam, çok güzel, çok iyisin. Neden yapıyorsun hocam? Bakıyorum da hemen bok gibi varmış. Oğlum var ya, bu nasıl araç hiç bilmem ki var ya. Adamlar öyle bir araçlar inşa etmişler bu insanlar. Böyle böyle arkadaşlar. Böyle. Ben şuradan da. Hemen. Dur hocam. Direkt girdik. Direkt şunu aldık. Ben niye mermiyi bıraktım ya? Hocam bu ne? Bunu tercih ederim daha iyi. Tamam gidelim. Dur ya abicim. Dur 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 dur. Şöyle gidelim. Hocam hadi ya, bir ikon olsun. Rahatlayacağız. Hadi bak. Açın bak lütfen. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo hocam bu nasıl bu ya? Bunlar çok garip ya. Herkes hayvan gibi böyle bir oynuyor. Hadi bakalım. Senin var. Usta.
Sek sek sek. Tamam. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Şurada da bir fight görüyor. Oo bak hocam dalmaz mı? Çok, çok pis oynuyor sanırsam. Pis. Tamam, onu da onu öldürdüğümüzle beraber ilk oldu. Güzel. Artık maçı saldık. Hocam. Direkt herhangi birisine satışmalıyız. Orasını söyleyeyim. Şöyle şuradan da geçelim. Güzel. Tamam. Evet. Orada durup hemen madalyona dalmak istemem. Herhangi birisine sataşmak isterim arkadaşlar. Mesela bir fight oldu, ona sataşmak isterim. Başka ne var hocam? Adam var mı? Adam yoksa geçelim yani. Hadi hadi. Hadi. Adam var mı yok? Bu ne ya? Hiç adam yok ya. What the bush? Aa, ben bu kalacağım. Gerçek adama benziyor. Zaten gerçek adam. Güzel. Gerçek adam değilmiş. Bana o. Ama boş ver arkadaşlar. Mesela herhangi birisine satışmak istiyorsan söylerim. Şimdi adam var mı yok mu? Orada yok. Orada yok. Sen söyle. Sanki Zehra falan ben ya. Neredesin? Neredesin, neredesin hocam? Orayı bana... Kamehameha. Üç hem de. Güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel. Ne? Çok iyi. Bak bunu da Kamehameha ile aldık. Evet, mükemmel arkadaşlar. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Neyse gidelim. Bir dakika lan. Kim sataşıyor? Belki mermisi sıkıyor yani.
Oo, orada da bir tane Kamehameha var. Tamam. Hocam dur. Bunu da işletmek isterim. Sen burada dur hocam. Tamam mı? Sen burada dur. Aklımıza blok koyalım. Anladınız? Hadi bakalım. Beyinde de var. Şimdi ben şuradan bir gitmek isterim. Tamam. Hocam şimdi madalyonlar buralarda bir yerlerde. Orasını öğrendik. Abi. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Vallahi billahi şaka yapıyorsun. Ama ben nereye gideceğim hocam? Abo, tamam. Kalkan işemedik. Orasını biraz. İyi tarafına. Neredesin? Onu öğrenmişim hocam. Hocam bak neredesin? Bak orasını bana söyle. Var mısın yok musun? Orası, orası, orası. Olmalı. Olmasın. Sana söyleyelim. Hadi, hadi. Kalkanı kırdık. O da bir şey. Neredesin? Aa, bitti lan. Yedek Kamehameha'ya gidelim. Yedek Kamehameha işi yapalım. Çok güzel ya. Yedek Kamehameha. Şuralarda saklamıştım. Yes. Ben Kamehameha'nın ana kullanıcısıyım arkadaşlar. Hocam şimdi oraya koyalım. Birileri bana sıkıyor. Dur hocam. Dur. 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 Olmaz. Bu olmadı. Bu olmadı. Çok pis oldu. Abo çok kötü ya.
İyi ya, kaç kez var? 12. İyi. Tamam. Arkadaşlar, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Adam Skybase yapıyor lan. Ay, ne yapalım, güzel oldu. Adam Skybase yapıyor lan. Neyse. Oğlum bak, al bak, yukarıda onu görseydim altını kırardım, arasını söyleyeyim. Neyse. Neyse, bugün bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadar da. Bugün de böyle bir yardımcımız oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız ve bye. Ve burada 2 Ağustos saat 7'de canlı yayında olacağız. Akşam 7'de, haberiniz olsun. Herkesi bekliyorum. Hadi bakalım. Bugün bu kadar da. Ve görüşmek üzere. Ve bye arkadaşlar. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Hadi bakalım.